Bir kabile düşünün ki evin reisi kadın olsun. Çocuğa soyadını annesi versin. Karı kocalar ayrı evde yaşayıp yalnızca geceden geceye görüşsün. Evet, bunlara benzeyen pek çok geleneği olan ve Kadınlar Krallığı olarak anılan Mosuo kabilesinden bahsediyorum. Mosuolar günümüze kadar varlığını sürdürmeyi başarabilmiş en ilginç kabilelerden biri. Çin'de Tibet sınırı yakınlarında yaşayan bu etnik grubun gelenekleri alışık olduğumuz düzenden bir hayli değişik. 40 bini bulan nüfusun çoğunluğu Yongning bölgesinde ve Lugu Gölü çevresinde yerleşmiş durumda. Mosuo halkı sosyal ve ekonomik yaşamın tamamen kadınların egemenliğinde olduğu bir kültüre sahip. Anaerkil bir toplum yapısına sahip olan bu kabilede soy kavramı kadın üzerinden takip ediliyor. Miras da anaerkil olarak dağıtılıyor. Ailede söz sahibi olan kişi ailenin reisi yani ahmi adı verilen yaşlı kadınlar oluyor. Erkeklerse ömür boyu annelerinin evinde, onların dizinin dibinde yaşamlarını sürdürüyor. Evlilikleri de bu kurallar çerçevesinde yapılıyor. Gezen evlilik ya da özgür birliktelik adıyla anılan bu evlilik şeklinde erkek sadece gece olunca evlendiği kadının yaşadığı eve gidebiliyor ve sabah güneş doğarken o evden ayrılıyor. Bu tür ilişki Mosuo'larda yaklaşık 1000 yıldır devam ediyor. İlişkileri yalnızca aşk varsa sürüyor. Bu yüzden ayrılmak kanunun, ailenin ya da dinin müdahale etmediği bir tercih meselesi sadece. Birlikteliğin bitmesine ya da devam etmesine çiftler karar veriyor. Eğer çocuk yapmışlarsa çocuklar anne ve ailesi tarafından büyütülüyor. Pek çok açıdan Türk toplumunun tam tersi gibi düşünülse de tam olarak öyle değil. Çünkü yük yine kadınların omuzlarında. Erkeklerin çocukların bakımı, ailenin geçimi gibi konularda hiçbir yükümlülüğü yok. Hatta bu kabilede baba rolünü ailenin dayısı üstleniyor. Zaten dillerinde baba diye bir kelime bile yok. Ev işleri derseniz tıpkı bizdeki gibi kadınlar yapıyor. Erkeklerse dışarıda çobanlık, balıkçılık, hayvan kesimi, inşaat, tamirat gibi işlerde çalışıp para kazanıyor. Ve işin ilginç yanı bu paraları kuzu kuzu aile reisine yani söz sahibi olan kadına veriyor. Kadınların da tek işi ev işi değil. Onlar da dışarıda çalışıyor. Tarlada alın teri döküp dokumacılıkla uğraşıyorlar. Bizlerin alışık olduğu göster oğlum amcalara Mantığı orada yok. Soy kadın üzerinden devam ettiği için kadınlardan kız çocuk doğurması bekleniyor. Ama ne yazık ki yine kadınlardan bekleniyor. Bu kabilede kadınların çocuk yapmama gibi bir lüksü yok. Eğer biyolojik sebeplerden çocuğu olmuyorsa da evlat edinmek zorunda. Mosuo miti Lugu Gölü kıyısında geçer ve toplumun temelinde büyük anne vardır. İnanışa göre bu yaşlı kadın sular altında kalan gemide tek kurtulan kişidir. Böylece öyküyü kadının yazdığı ve ana karakter olduğu bir toplum şekillenir. Toplumu yöneten büyük annelerdir. Masanın en başında o oturur, oğlu, kızları ve kızlarının çocuklarıyla birlikte yaşar. Bu kasabada herkes uyum içinde ve mutlu bir yaşam sürüyor. Kadınlar şiddet görmüyor, aldatılmıyor. Ayrılmak istediği zaman başına bir şey gelmiyor. Kadınlar kadın oldukları için kendileriyle gurur duyuyor. Erkeklerin ise anaerkil bir toplumda yaşamaktan hiç şikayetleri yok. Peki siz Mosuo gelenekleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu kabilenin bir üyesi olmak ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.